Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Videoya genellikle böyle giriyorum. Bu videoyu da biraz dışarıda yapayım istedim. Bana gelen sorularda ilk başta yem fiyatları artıyor. Et fiyatları ne olacak? Bu haftaki YouTube'a atacağım video, büyük ihtimal bunu akşam dinleyeceksiniz, izleyeceksiniz. Kendi besini kendin yap programında iki tane enerji kaynağı, iki tane de protein kaynağı bulacağız. Enerji kaynaklarımız arpa ile mısır, protein kaynaklarımız pamuk tohum küspesi, ayçiçeği tohum küspesi. Şimdi bir tane daha protein kaynağımız var. %42 bir protein değeriyle soya fasulyesi. Soya fasulyesi kilosu rahat 40 TL, 45 TL arasında değiştiği için çoğu yem fabrikaları koymak istemiyor. Öyle bir ürünü, kilosu 45 TL olan bir ürünü yem fiyatı kilosu 1.8 TL, 1.2 yani 9 TL, şu anlık fiyatı söylüyorum, 1.6 TL'dir. Bölgenizden bölgeye göre değişir. Bu soya fasulyesini kimse koymaz. Koyanlar da büyük ihtimal genetiği değiştirilmiş koydukları için proteini %50-55 olduğu için yem fiyatını artırmaktadır. Benim sizden bana soranlar, kendi besi yemini nasıl üretiyorsun diye soranlar, benim söylediğim gibi iki tane enerji kaynağı, iki tane de protein kaynağı. Bu söylediklerimi belirli olanlarda, yani 1 ton, 2 ton, 3 ton, 5 ton yapılacak şekilde yaptığınız zaman elinizde bir tane kırma makinesi varsa, ezme makinesini de geçtim, kırma makinesi varsa, zaten yem fabrikalarının çoğunda kırma makinesi var, ezme makinesi yok. Ezme makinesi olduğu için, kırma makinesi olduğu için çoğu besi çiftliğinde kırma makinesi vardır. Bazı böyle YouTube'a video çekerken aksilikler yaşanıyor. Arkamdan iki tane <laughs> ablam geçiyor, onlar gitsin. Öyle devam edeceğim yayına. Ben size ablalarımı da göstereyim. Bunlar da meşhur olacak YouTube'da. İki tane protein, iki tane de enerji kaynağımız var. Diğer yem katkı maddeleri hangisi? Mermer tozu, soda, vitamin tozu, mineral. Yani kendi besinizi kendiniz yapmak istiyorsanız biraz vitamin tozunun kalitelisinden kullanın. İçinde canlı mayasıymış, vitaminiymiş, A vitamini, D vitamini, B vitamini çoğu oluyor. Kalitelisini kullanın yem yaparken. Kendi yeminizi kendiniz yapmaya karar vermişseniz biraz o vitamin tozunun kalitelisinden kullanacaksınız.
Biz ne yapıyoruz? Bir tonu ele aldığımız zaman bir tonda 8 kilo vitamin tozu, 12 kilo sodaymış, mermer tozu toplam. Bunları söylüyorum. Bunlar 20 kilo yapıyor. Bir de melasımız var. Melas asıl besi yemini o rengi veren, o kahverengi rengi veren melastır. Bir de melasımız var. Melas da yaklaşık bir tona 30 kiloluk bir melas katarsanız hem bağlayıcı özelliği oluyor hem de hayvanların iştahında bir artış meydana getiriyor. Besi yeminde öyle bir mucizeye gerek yok. Söylediğim gibi iki tane enerji kaynağı, iki tane protein kaynağı, diğer yem katkı maddelerde tuz, soda, mermer tozu, vitamin tozu. Bunlar bitti. Kalitelisini alacaksınız. Vitamin tozunun kalitelisini alacaksınız. Tuz zaten yaklaşık bir 10 kilo kullanılıyor. 12 kilo mermer tuz, 8 kilo vitamin tozu, mermer tozuyla da soda da toplam rasyonda 3 kilo olursa, yani 1 tonda diyorum. 1 tonda 3 kiloluk da öyle bir yem katkı maddesi kullanılırsa kendi besinizi kendiniz yapmış olursunuz. Kırma makinesi her besi çiftliğinde vardır. Onu saymıyorum. Kırma makinesinde atıyorum 300 kilo arpa çekeceksiniz. 150 kilo mısır çekeceksiniz. 180 kilo. Protein oranını siz ayarlıyorsunuz. Aynı fabrikadaki o mühendis gibi kendiniz ayarlayacaksınız. Bunda hiçbir sürpriz yok. Hiçbir bilimsel kafaya gerek yok. Normalde biz yemin bittiği yerde ofis yem kullanıyoruz. Ofis yemin normal rasyonları yaklaşık 80 bin dolar. 80 bin dolarlık rasyonu da gidip de herkesle paylaşmazlar. Ben çoğu yem fabrikasını gezmişimdir. Sadece o makinayı görürsünüz. Makina belirli ürünleri işlemden geçirir. Palet makinesine koyar. Palet makinesi sıkıştırır sıcak buharla. Sonra da torbalara konur. Sizin besi çiftliğinize gelir. Ha, palet makinesinin bizim için avantajı nedir? Yemin palet ya da toz olmasının avantajı. Palet daha avantajlı. Palette ısıl işlem görüyor. Sıcak su buharını görüyor. Arpaymış, mısırmış genleşiyor. Hayvanların sindirilebilirliği daha da artıyor. Ha yok ben kendi yemimi yapamayacağım. Şöyle de sorular geliyor. Toz mu palet mi? Hangisini vermeliyim? Ben palet taraftarındayım. Palet yem daha hayvanlar midesinde sindirilebiliyor. Isıl işlem gördüğü için çünkü genleşmişler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bu video bugünlük böyle olsun. Görüşmek üzere.